Evet, şu an Çanakkale Lapseki ilçesindeki Çardak Arıburnu Şehitliği'ndeyiz. Burası Birinci Dünya Savaşı'nda Çardak köyü hastane olarak kullanılmış. Tedavileri sırasında da burada vefat eden 2030 kişi adına 30 Ağustos 1940 yılında tarihinde bu şehitlik onların anısına açılmış.
Şehitlikle ilgili genel bir değerlendirme yapmak gerekirse şöyle etrafa baktığımızda gayet bakımsız olduğunu görüyoruz. Zamanında muhtemelen şu kısımda bir görebiliyor musunuz? Kulübe var, muhtemelen bir görevli vardı ama şu anda orası da harabe durumda ki etrafında içki şişeleri dahi var. Genel olarak çok bakımsız diyebiliriz buraya. Zaten yol üzerinde, ana cadde üzerinde hemen sağda ağaçlıklı olarak göreceksinizdir. Ana yol üzerinde Bursa istikametine doğru giderken hemen solunuzda kalıyor şehitlik. Şimdilik burası bu kadar. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.